İstanbul'dan bir haber. Dükkanını kapatıp evine dönen bir kuyumcu. Tam kapıdan içeri girecekken saldırıya uğradı. Saldırganlar onu üç çocuğunun yanında acımadan katletti. Sonra da içinde bir kilo altın olan çantayı alıp kaçtılar.
Çenesinin altından vuruyor.
Öldürüldüğü yere kadar takip edilmiş galiba.
Takip ettiler, üç çocuğunun yanında öldürdüler. İçinde bir kilo olan çantayı alıp kaçtılar.
Dedi silahla birini vurdular. Ayağını ayağından bıçaklıyor. Yaralanıyor. O halde gene vermiyor çantayı. Gene çantayı vermiyor. Öbür bir tanesi yanındaki silahı çıkartıyor.
otuz sekiz yaşındaki Muhammed Moş, Sultan Gazi'de kuyumculuk yapıyordu. Üç çocuğu vardı. Esnaf tarafından sevilen, herkesle arası iyi olan birisiydi. Dükkanını kapamış eve doğru yola çıkmıştı.
Dükkanın sahibi her zaman olduğu gibi akşam sekizde kapattı ve elindeki çantayla buradan çıktı. Çantanın içinde yaklaşık bir kilo altın vardı ve bu yoldan evine doğru yürümeye başladı. Ancak onu iki kişi takip ediyordu.
Ama o takip edildiğini bilmiyordu. Evine kadar geldi, çocuklarına sarıldığı anda olanlar oldu.
Takip yaklaşık beş yüz metre devam etti. Kuyumcu bu apartmanda oturuyordu. Tam evine girecekken işte tam da bu noktada saldırganlar elindeki altınları almaya çalıştı. O direndi. Önce bıçaklandı, sonra silahla öldürüldü. Olay yerinde hala kan izlerini ve mermi izlerini görmek mümkün.
Üç tane çocuğu vardı. Çocuğunun gözünün önünde.
Her zaman gördüm, her zaman selam verdim diyor.
Hiçbir sıkıntısı, düşmanı var mıydı?
Yani bizim gördüğümüz kadar kesinlikle öyle bir şey yok.
Talihsiz kuyumcu kapısının önünde hayatını kaybetti. Geride üç yetim çocuk ve gözü yaşlı bir eş bıraktı. Kaçan iki saldırgansa her yerde aranıyor.